Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İzhar kitabından 130. sayfaya geldik. Lazım fiili, medih ve zem fiillerini gördük. Şimdi müteaddiye gelmiş bulunuyoruz. Vel müteaddiyyü, müteaddi fiil nedir? Ma ol bir fiildir ki la yetimmu, tamam olmaz. Ne fehmuhu, anlaşılması. O fiilin anlaşılması tam olmaz. Ne olmadan, ne olmaksızın, bir gayri ma ol bir şey olmaksızın. O şey mefuldür. Meful olmaksızın. O şey olmaksızın. Öyle şey ki vaka, vak oldu. Ali o şey üzerine ne el fiil fiil. Yani fiilin kendisi üzerine vak olduğu şey ki mefuldür. O meful kelamda bulunmazsa söz, kelam tam anlaşılmıyor. Bu durumda fiilin mefule ihtiyacı var demektir. Ve huve müteaddi fiil ne üzeredir? Ala selaseti edrubin, üç kısım üzeredir. El evvelü birincisi nedir? Müteaddin. Müteaddiyün idi bu tabi aslında. Sonradan tenvin ne oldu? Zamme düştü. Tenvin nunu zamme ve evet zamme ye üzerine arz hasbettik. Tenvin nunu ile ye iki sakin cem oldu. Ne yaptık? Ye'yi hasbettik. Tenvini en yakın harekeye verdik. Müteaddin. Hele böyle birincisi müteaddin, müteaddi, teaddi edici, geçici, geçişli olucu. Nereye müteaddidir? İlâ mef'ulin vahidin. Tek bir mef'ule müteaddi olan fiil. Nahu darabe zeydun amran. Darabe dövdü, vurdu. Kim Zeydun Zeyd, kim Amr'ı Amra. Darp işinin oluşması için mecburen bir mef'ul lazım. Yani darp, Zeyd darp etti, dövdü deyince Zeyd'in dövmesi kendine kalmaz. İlla ki karşı tarafa geçer. Ve cüzü hazfu mef'ulihi. Ve caizdir. Ne hazfu mef'ulihi? Mef'ulünü hasfetmek caizdir. Neyle? Bir karinetin, bir karine alametle ve bir dünya karinesiz. Karine olsun, karine olmasın mef'ulü hasfedilebiliyor. Demek ki mef'ul vardır da ibarede söylenmeyebilir. Mesela soru karinesiyle. Kimi dövdün? Zeyd kimi dövdü yaptı. Zeyd kimi dövdü? Mesela Zeyd kimi dövdü? Veya şöyle soralım. Zeyd Amr'ı dövdü mü? Cevap darabe Zeydün. Zeyd dövdü. Mef'ul gitti bak. Zeyd ne yaptı? Darabe Zeydün. Zeyd dövdü dedik. Mef'ulü söylemedik. Bu da olur.
Ve sani ikincisi, müteaddinin ikinci kısmı nedir? Müteaddin müteaddidir. Neye müteaddi? Müteaddi geçişli. Nereye müteaddi? İlâ mef'uleyn. İki mef'ule. İki mef'ule müteaddi. Ve bu da ala selasete aksamin üç kısımdır. Demek ki müteaddi fiil üç kısım, ikinci kısmı da üç kısım. El kısmul evvel birinci kısmı ma ol bir müteaddi fiildir ki kâne oldu. Ne? Mef'uluhu sani. İkinci mef'ul oldu. Nedir oldu? Mübayinen muhalif oldu. Neye? Lil evvel birinciye. Nahu ataytu zeyden dirhemen misalinde olduğu gibi. Ataytu ben verdim. Zeyden Zeyd'e verdim. Neyi verdim? Dirhemen. Parayı verdim. Ataytu zeyden dirhemen. Birinci mef'ul Zeyd. Birinci mef'ul. Dirhemen ikinci mef'ul. Burada şimdi birinci mef'ulü diyor, ikinci mef'ulü de mübayin, zıt, muhalif. Mübayin yani farklı, muhalif demektir. Yani bunu şöyle anlarız. Bunun kolayı şudur. Bu ataytu iki mef'ule geçen müteaddinin birinci nevisinde ne oluyormuş demek ki iki mef'ul kendi aralarında birbirine mübayindir. Şu iki mef'ulü alıp bir cümle yapalım. Zeydün dirhemun. Dirhemun. Ne oldu? Zeydün Zeyd nedir? Dirhem paradır. Diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Demek ki bu caiz değil. O zaman demek ki iki mef'ul kendi arasında müpteda haberi olamıyorsa o zaman anlayın ki o ataytu babının iki mef'ul olmuş olur. O halde ve cüz hasbuhuma bu iki mef'ulün hasbı direkt ikisinin hasbedilmesi caizdir. Mesela parayı Zeyd'e verdim mi desem cevap ataytu verdim. Zeyd de gitti, dirhem de gitti. Karineyle anlaşılıyor. Ve hasfı hadihima birini de hasbetmek caizdir. Ma karneyle ve bidüne karnesiz. Mesela Zeyd'e ne verdin? Ataytu dirhemen. Para verdim. Parayı ne yaptın? Ataytu Zeyden. Zeyd'e verdim. Gibi soruda da olur, sorusuz da olur. Karnesiz de olabilir. Bu kolaydır yani. Birinci kısım bu. Ve kısmı sani iki mef'ule müteaddinin ikinci kısmı nedir? Ef'alul kulubi. Ef'alul kulub. Kalp fiilleri. Kalp fiilleri yani vehiye bu fiiller nedir? Ef'alun bir takım fiillerdir ki dalletun delalet edicidir. Ne üzere? Ala fiilin bir iş, ala fealin bir iş ki kalbiyin kalbi iş. Kalpte oluşan, kalbi olan bir işe delalet ediyor.
Kalpteki bir şey delalet ediyor. İtikat, inanmak, bulmak, anlamak gibi. Dahiletün öyle fiil ki dahiletün, efalün dahiletün dahil olucu bunlar alel mübtede ve haberi. Daha evvelden müpteda haber olan şeyin üzerine dahil. Bak burada bu misalde müpteda haber değildi. Demek ki bu efal kulüp daha evvelden müpteda ve haber olan cümlenin önüne geliyorlar. Hem de nasibetün öyle fiiller ki nasibetün nasbedici neyi iyyahuma o ikisini. Of, müpteda haberi. Ne üzere? Nasbedici alel mef'uliyeti mef'ul üzere. Onları kendisine mef'ul alıyor. Nahvu bu kalp fiillerinin misali ne gibidir? Alimtu bildim, meraytu gördüm, ve vecettu buldum, ve zamtu zamettim anladım yani zannettim. Ve zanantu zannettim, ve hıltu yani hesap ettim, ve hasiptu hesap ettim, zannettim ve hep. Hep de bir mana ihsep, hesap et, zannet manasında. Yoksa hep hibet değil yani. Hep ne oldu adı? Gayre mutasarrifin, tasarruf edilmeyen, sigalanmayan bir hep. Donuk, camit yani. Bu gibi kelimeler kalp fiilleri de diyor. Mesela misal verelim. Alimtu bildim. Alim bildim. Zeyden kaimen. Evet. İki mef'ul burada bak şu. Birincisi bu. İkincisi bu. Bu ikisini topladığımız zaman cümle oluyorsa, kelam oluyorsa yani ne olur da? Demek ki o zaman alime kalp fiili ikisinin önüne gelmiş oluyor. Yani Zeydun kaimun. Zeyd ayaktadır. Zeydun alimun. Zeyd alimdir. Zeydun kaidun. Zeyd oturucudur. Tabi bu iki mef'ul birbirine mübayin değil. Bizzat iki mef'ul müpteda haber oluyor. Bu şekilde. Burada anlıyoruz demek ki ikisi birbirine yapışıktır. Dolayısıyla bunların hasbedilmesi, birlikte olması daha uygundur. Onu da zaten söyleyecek. Ve la caiz olmaz hasfı mef'u ne? Hasfı mef'u leyha. Leyha o tesniye olduğu için mef'u leyha diyoruz. İki mef'ulünü hasbetmek ma birlikte ikisini birden hasfetmek veya evhadima birini hasfetmek biduni karinetin. Alamet olmadan, karine olmadan, işaret olmadan ikisini birden veya tekini hasfetmek caiz olmaz. Bir. Demek ki bunda hazif için karine lazım. Daha ne var? Ve ma karinetin karine ile beraber, alamet işaretle beraber kesüre çok olduğuna hasfuhuma her iki mef'ulün hasfı ma birlikte. İkisi birden hasfı daha çoktur. Ve kalle az oldu. Hasfı hadihima tekin hasfı fakat sadece tekin hasfı az oldu. Demek ki Zeyd'i nasıl bildin?
Zeyd'i mesela soru. Yani bu nadir olarak Zeyd nasıl bildim? Alimtu kaimen. Ayakta bildim. Tek şey gitti. Ama Zeyd'i ayakta bildim mi? Alimtu sorusuna. Zeyd'i alim buldum mu? Vecettu. Buldum. Zeyd'i zengin zannettim mi? Hasiptu dersin yeter. Yani o ne oluyor? Soruyla, karineyle hasedilebiliyor. Bu daha çoktur. Ve min hasaisiha. Şimdi bu kalp fiillerin bazı özellikleri var. Diğer fiillerde bulunmayıp da sırf bunların hassa özellik demektir. Bir şeyde bulunup başkasında bulunmayan. İnsan hassası nedir? Gülmek. Değil mi? Yani yazı yazmak. Öğretildiği zaman yazar. Yani insana ait olan özellikler vardır. Onlar başkasında bulunmaz. Hassa demek bir şeyde bulunur, başkasında bulunmaz. Harf-i cerrin özelliği neydi mesela? İsmi cer eder. İsim de bulunur. Evet. Ve min hasaisiha bunun özelliklerindendir. Ne? Cevazül ilgai. İlga amelin iptal edilmesi. Cevazül ilga amelin iptal edilmesi caizdir. Da vel imali amel ettirilmesi caizdir. Ne zaman da? İzâ tevessatat ortalayınca, aralayınca ki araya girince beyne nereye? Beyne mamuleyha iki mamul arasına girdiği zaman cevaz amel ettirilmesi de caizdir. Ettirilmemesi de caizdir. Nahu alimtu nahu zeydun alimtu muntalikun. Zeydun Zeyd nedir? Alimtu bildim ki nedir? Muntalikun gidicidir. Zeydun müpteda, muntalikun haber. Alimtu arada başka bir cümle. Onu yapalım. Normalde alimtu Zeyden kaymendi. Ama Zeydun muntalikun. Muntalikun gidicidir. Zeyd müptedadır. Bu ise haber. Bak Zeyd müpteda bu haber. Alimtun yapmadı. Bunu nasb etmedi. Bunu nasb etmedi. Bu caizdir. Şu da caizdir. Zeyden alimtu muntalikan da caizdir. İkisi de caizdir. Ev teakharat ya da geri kaldığı zaman. Ev teakharat ya da bu fiiller geri kaldığı zaman. Nahu Zeydun muntalikun alimtu. Alimtu'yu sona al. Aynı mesele. Zeydun muntalikun alimtu da diyebilirsin. Zeyden muntalikan alimtu da diyebilirsin. Ve minha gene bu özelliklerdendir. Ne? Cevazu en yekûne. Cevazu en yekûne olması cevazı. Ne? Failuha failinin daha ve mef'uluha mef'ulünün olması cevazı. Nedir olması? Zamireyni iki zamir. Öyle ki zamir ki muttasıleyni. Bitişik iki zamir. Öyle ki zamir ki müttehideyil mana. Müttehidil mana, müttehideyil mana. Bu tesniyedir. Müttehideyil mana. Manaları tek aynı olan iki tane bitişik zamir olması cevazı bu fiillerde var. Mesela alim tu ni. Alim tu ni Kaimen. Alimtu fail. Nefsi mütekellim. Ni de bu da mef'ul. Birinci mef'ul. İkinci mef'ul. Ni kaimen. Bu ni nedir? Mef'ul zamiridir. Fail bu bak. Bu fail. Alime fiil. Tü fail. Ni mef'ul. Kaimen ikinci mef'ul. Tü ben, ni ben. İkisi de aynı şekilde beni. Kendimi. Ben bildim. Ni kendimi bildim. Kaimen ayakta bildim. Kendimi zeki bildim. Kendimi işte şöyle bildim, böyle bildim. Demek ki burada fail ile mef'ulü aynı zamirde, aynı manada iki tane küçük zamir oluyor. Başka fiillerde bu yok. Kalp fiillerinde var. Ancak şu sayacağı şeylerde de bu işte ortaktırlar. Ve hum ile hamledildi, katıldı, yüklendi ne? Adime ve fekade. Adime, adüme, adime yok oldu ve fekade gitti. Bu iki kelime nerede katıldı, nereye katıldı? Fihazel cevaz. Bu cevazda. Bu fail ve mef'ulün bitişik olma cevazında ne üzere katıldı? Ala vecede. Vecede katıldı. Bak alimeye değil de vecede katılmış. Vecedeye niçin katılmış? Vecede bulundu. Mevcut oldu. Adime ve fakate gitti, yok oldu. Terslik alakası var. Zıtlık alakası var. Bazı eşya zıtlarıyla bilinir. O yüzden zıttına katılmış. Vecede gibiymiş bu. Fakade ve adime gitti, yok oldu. Vecede bulundu. Terslik manasından dolayı ona benziyormuş demek. Ve minha bu fiillerin özelliklerindendir. Yine ne? Cevazu duhulu, cevazu duhuli enne olacak. Cevazu duhuli enne. Cevazu duhuli enne. Ennenin dahil olması cevazı. Ne üzere? Ala mef'uleyha. İki mef'ul üzerine. Nahu alimtu enne zeyden kaimun. Bildiğim ki Zeyd kaimdir. Burada ne var? Enne zeyden kaimun ayrı bir cümle olduğu için demek ki burada alime kelimesi ne yaptı? İki mef'ulünü cümle olarak almış oldu. Normalde aslında ne olacak? Alimtu enne zeyden lekaimun. Geçmiş bu geride. Tahkik fiillerinden gelirse ne olacaktı? Tekit lam gelecekti. Burada aslında bir lam gerekiyor. Demek ki lam gelmeden de kullanılabiliyor. Kalp fiiller olduğu zaman. Evet. Ve met talik. Ve met taliku. Talika gelince talik nedir? Tamam söyleyecek. Neyle olan talik? Bir kelimetil istifham. İstifham soru kelimeleri. Hel, hemze istifham gibi. Evin nefi, nefi kelimesi. Yani mala gibi. Ev lamil iptida tekit lamıyla olan talik. Daha evil kasemi isim yemin harfleriyle. Ev innel meksureti veyahut da inne-i meksureyle olan talik. Ne zaman da oluyor talik? İzâ dekale girince bu Dahale girince fi haberiye haberine tabi haberiha haberine ne lamul iptidai. Demin söyledik bak. İptidai lamı girince haberine iptidai lamı girince olan talik. Demek ki inne-i meksure gelince demin misalde olduğu gibi haber lam girmesi lazım. Bu durumda ne olur? Talik edilir. Talik ne demektir? Söyleyecek şimdi. Demek ki nefi harfiyle, istifham harfiyle, iptida tekit lamıyla ve inne-i meksure, ama inne-i meksure olunca haberde lam olacak. Bu durumdaki talika gelince, talik nedir? Ey iptalül ameli. Amelini iptal. Yani iki mef'ulü alma işini iptal. Ne üzere? Ala sebilil vücub. Vacip olarak kesinlikle amel iptal edilecek. Ne cihetten? Lafzen. Lafız bakımından. Yani iki mef'ul almayacak. İbarede nasb olmayacaklar. Lafız cihetinden. Yoksa la mane, mana bakımından değil. Mana itibariyle iki mef'uldür. Bu talika gelince demek ki burada talik yapılabiliyor. Amel iptal edilebiliyor. Bu feyeummu umumi olur. Yaygındır. Neye? Hazil efale şu kalp fiillerine. Kalp fiillerin hepsinde bu oluyor. Nahu alimtu ezeydün indeki em amrun. Burada alimtunun iki mef'ul üzerine zeydün indeke üzerine gelmiş. Hemze gelmiş. Ezeydün Zeyd mi? İndeke senin yanındadır. Burası haber. Em yoksa atıf amrun amr mı? Yanındadır. Zeydün bak ne oldu? Nasb olmadı. Niçin? Çünkü orada hemze istifham ne yaptı? Talik yaptı. Alimtunun amelini lafızda iptal etti. Ama mef'ul olarak mana itibariyle yine mef'ul olmuş oluyor yani. Alimtu bildim ben. Zeyd mi yoksa Amr mı senin yanında olduğunu bildim. Neyi bilmiş? Demek ki Zeyd ve Amr'ın hangisinin yanında olduğunu bilmesi. Mana itibariyle mef'ul yine. Ve reytü gördüm ma Zeydün muntalikun. Bu da nefi harfiyle olan talike misal. Ve reytü gördüm ben ma Zeydün Zeyd değil muntalikun gidici değildir. Mana yaptı. Talik etti. Reytünün amelini iptal etti. Zeydün muntalikun nasb olmadılar. Ama mana itibariyle yine aynı mefuldür. Vecettu le Zeydün muntalikun. Tekit lamı gelmiş. Elbette Zeyd buldum ki elbette Zeyd gidicidir. Zeydün muntalikun ref oldu. Çünkü ne? Lam tekit lamı ne yaptı? Vecedenin amelini iptal etti. Ve alimtu inne Zeyden lekaimun işte geldi. Ne oldu burada? İnne Zeyden lekaimun ile lam ne yaptı? Alimenin amelini iptal etti. Bunları lafız itibariyle nasb edemedi. Bu fiiller kalp fiillerine şamildir. Bu talik daha neye şamildir? Geri atıf. Ya'mmu hazil efale dedi. Hazil efale burası mef'ul. Daha neye? Ve külle fiilin. Her bir fiile de şamildir ki öyle fiil ki kalbiyin kalbi. Kalbi olan bütün fiilleri de bu talik meselesi kapsıyor. Gayreha neden başka? Gayreha şu bildiğimiz efal kulüpten başka da kalbi fiiller varsa onları da kapsar. Ne gibi mesela? Nahune gibi şekektü şüphe ettim. Tebeyyentu beyan ettim, zahir ettim. Ve nesitü unuttum. Bunları içine al. Daha neye şamildir? Ve külle fiilin her bir fiile ki bu da yine yukarı atıf. Her bir fiile şamil ki yutlabu bihi onunla talep edilir el ilmi ilim. Kendisi ilim talep eden fiillerde de talik oluyor. Nahu imtihantu imtihan ettim yani onun halini öğrenmek istedim. Ve seeltü sordum gibi. Evet.
Tamamdır. Talik buna da varmış. Yani kendisi ilim talep eden fiillere de talik olurmuş. Ve minhu bunlardandır. Nedendir? Minhu nereye dönüyor hu? Kendisiyle ilim talep edilen fiillerdendir. Ve minhu son okunan külle fiilin yutlabu bihi dedi ya el ilmu, orada bahsedilen kendisiyle ilim talep edilen ilimdendir. Ve minhu kendisiyle ilim talep edilen şeylerdendir. Ne? Ef'alül havasil hamsi. Ef'alül havasil hams. Havas hisler, hams beş. Beş duyu fiilleri. Ne gibi? Kellemistü, dokundum. Ve efsartu, gördüm. Ve semiyetü, işittim. Ve şememtü, kokladım. Ve zoktu, tattım. Bunlarda da ne o demek ki? Kendisi de fiil, ilim talep edilen fiillerdir. Ve bunlarda da talik olur demek istiyor yani. Velhamdülillah.